Bak baba. Annem için bir çiçek alacağım. Bu benim için.
Burada daha çok varmış Erva.
Annem için de bunlardan alacağım. Bu da küçücük. Baba. Annem çok benzeyecek ki. Çok güzel olacak.
Evet.
Bunlar benim için.
Onlar senin için.
Sonra annemin
Annen için de topla.
hepsini toplayıp anneme götüreceğim. Sonra biraz da bana kalacak. Ama bu koku kötü. Baba, anne çiçeği.
Heh. Tamam.
Ay budanmış.
Nasıl, topladın mı?
Bakın. Küçücük bir çiçek. Bu benim için. Hmm. Annemin çiçeği de. Annemin çiçeğini koparamadım. Annemin çiçeği de.
Erva, kimin için topluyorsun onu?
Baba, bunu içiyorum.
Kimin için topladın?
Kopuyorum ben.
Niye koparıyorsun?
Üstün o pis oldu. İnsanlar onu pis yapmışlar.
Ha.
Babama bu güzel. Babaannem için ne? Bu benim için.
Hadi buraya bak, el salla, kapatalım. Erva. El salla, kapatalım.
Bakmayacağım.
Bana bak.
Bakmayacağım.
Bana bak.
Bakmayacağım.
Niye bakmıyorsun? Şöyle bir bak bakayım.
Bakmayacağım.
<laughs> Küstün mü yoksa sen? Burada da var çiçek Erva. Erva. Ha, burada da çiçek var.
Bakayım.